Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayva tatlısı yapacağım. Bunun için ben 2 adet ayva kullanacağım. Kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Bir kabıma yarım limon suyunu sıktım. Limonu ile beraber suyun içinde, çünkü ayva çok çabuk kararan bir meyve olduğu için soyduğum zaman hemen suya atacağım. Yapımına başlıyorum. Ayvamı öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Biraz sert, çok dikkatli kesmemiz gerekiyor. Evet. Çok ince bir şekilde kabuğunu soyacağım. Kesinlikle renklendirici kullanmayacağım. Tamamen doğal bir tatlı olacak. Bu şekilde ayvalarımın kabuklarını soyuyorum. Sonuncu ayvamı da soydum. Bu şekilde dikkatli bir şekilde ortasına oyacağız. Kabuklarını atmıyoruz. Çıkan çekirdeklerini de kesinlikle atmıyoruz. Onları kullanacağım çünkü tatlımda. Yavaşça dikkatli bir şekilde ortasına oyacağız. Tenceremize düz durması için şöyle altından çok hafif bir kesiyoruz. Onu da yine çıkan kabukların arasına koyacağım. Bu şekilde düz duruyor. Ayvalarım hazır. Ben soyduğum ince kabukları tenceremin dibine güzelce yerleştireceğim. Bir sıra olacak şekilde. Evet, ayvalarımı da koydum. Birer adet karanfil atıyorum içine. Çıkan çekirdeklerden atıyorum. Mutlaka bunları kullanalım. Hem renk veriyor. Ben yazdan buzluğuma atmış olduğum vişneden kaynattım. Ve bu şekilde göstereyim. Organik olarak yarım su bardağı vişne suyu koyuyorum. Bir adet kabuk tarçın koyuyorum. Ve her ayvamıza 2 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Çok tatlı seviyorsanız daha fazla da koyabilirsiniz. Bu şekilde ikişer kaşık şekerimi koyacağım. Tenceremin kapağını kapatacağım. Aygazım da çok kısık ateşte. Mümkün olduğu kadar aygazımızın en küçük bölümünde çok kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Evet, tatlımın yapımı bu kadar. Şimdi ocağa gidiyoruz. Ayvalarım pişmeye başladı. Rengini de görüyorsunuz. Durdukça da daha renk alan bir tatlımız olacak. Hiç katkı maddesi kullanmadan, boya kullanmadan gayet de sağlıklı bir tatlı.
Ayva tatlım oldu. Ben kaymakla servis etmek istedim. Dilediğiniz gibi sade de servis edebilirsiniz. Umarım rengi de ekrana, kameraya yansıyordur. Muhteşem oldu. Doğal, katkısız, boya gıdası kullanmadan. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olursanız sevinirim. Güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.